Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Sümeyye?
Battaniyenin altından son çıkar kazanır çekiyoruz.
Evet.
Burada Talha var.
Ta! Orada havalar nasıl?
Boğuluyor Talha şu an.
Burada içeride ışık almamız lazım ha.
Evet. Şey ama ışık.
Arkadaşlar şu an ışık yok. Yani flash açtım ben. Değil mi daha?
Ah gözüm.
Lan Enes nerede?
Orada Enes neredesin?
Buradayım.
Gelme sen.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Neredesin? Gel buraya.
Enes nerede? Enes'e de bir göstereyim lan arkadaşlara. Şu kolunu çeksene bir.
<laughs>
Enes!
Tamam çık.
Neresi? Bakar.
Işık görmesin şimdi, ışık görmesin. Neredesin?
<laughs> Ne burada lan?
Bakayım.
Sarak.
Bakayım.
Salak dedi bana.
Sana mı dedim sanki?
<laughs>
Ama burada ışık var bak. Burada havalar çok güzel.
Kapat o zaman.
<laughs>
Lan ta!
Kim yaptı Enes?
Enes! Bak bak bana bak.
Arada bir oh.
Bana bak Enes.
Musa ben çıkmak istiyorum ya.
Tamam Enes'e bak. Enes'e baksana bir bana.
Çıkamazsın artık, girdim.
Arkadaşlar görsün. Kolunu çekmiş Sümeyye ya. Enes'i göremiyor arkadaşlar.
Ben çıkmak istiyorum.
Neredeler?
Çıkamazsın.
Hani çağırdı kızlar neredeler Taha?
Ne?
Çağırdık kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan. Lan Enes! Enes!
Enes şu anda bana arkadan tekme atıyor.
Yaşadın mı? Yaşadı, yaşıyor mu lan Enes?
Al, al.
Lan Enes abi tekme at bana. <laughs> Tabii şu Enes'i bir göstereyim arkadaşlar.
Abi burası çok kötü.
Sen de ne gösterme sevdan varmış arkadaşı.
Enes. <laughs> Sen niye öyle bir şey yaptın şimdi sen?
Ne yaptın?
Niye ekranı kapattın?
Hangi ekranı?
Dedemin ekranı. Kimin olacak?
<laughs> Gel siz de bir yanınıza gelin.
Musa. Şimdi video başladık mı?
Başladık tabii.
O zaman çıkalım.
Neden?
Tamam video bitti.
Hayır.
Sen şimdi video mu çekiyorsun YouTube Shorts'u mu?
Video.
Ha, tamam.
Şu elini çeksene bir Sümeyye ya.
Ya sen de bir şuraya gel.
Onlar Caddebostan.
Ben bu gelsene böyle.
Ara kızı telefonu ver bana Osman. Ne oldu? Enes. Ne oldu?
Ben çıkacağım ya.
Çık.
Oy.
Kaybedersin.
Nefes alamıyorum.
Ödül de vardı.
Bu ne be?
Ha?
Bu kimin şeyi? Oğlum bu kim? Musa. Bu bari elim havası. Işık kapandı.
Lan flash gitti flash.
Niye gitti?
Bilmiyorum.
Nereye gitti?
Arkadaşlar burada video. Arkadaşlar burada video video. Hepinize bay bay.